Ben niye sana bakıyorum sab- Ben niye sana bakıyorum sabahtan beri ya? Beni böyle şey yaptın, hipnotize ettin ha. Ben kameraya bakmak yerine bunu düzeltemiyorsunuz değil mi videoda? Açıyı böyle çevirsek olmaz mı? Vay yani hani lan dijital çağa geçiyorduk, hani bir şeyler oluyordu. E, ne diyordum? Ondan sonra verdim ayarı Eren. Ulan unutturdunuz, lafımı unutturdunuz ha. Ha. Tam oraya geç, sen niye buraya geçtin, beni şaşırttın? Ben sürekli al, utanmasa arkama geçecek ha. Arkamdan soru soracak, şöyle de yapacak. Yakında şuraya oturacak, buradan sunacak programı ha.
İçin e, paça çorbası falan içsem iyi gelir mi?
Biz bu programa ilk ne, ne kadar bilimsel umutlarla başlamıştık değil mi? Şimdi paça çorbası içsem geçer miye falan döndü program ya.
Evet hocam.
Hocam kuyruk yağı sürsem iyileşir mi? Paça... Bize gelince paça çorbası içsem geçer mi? Ya geçer inşallah. Bir de ona bir muska yazarız. <laughs> Sports Guru'dan herkese merhaba. Yine bir cuma, yine bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün yine ekibimiz bizlerle birlikte. Ee, sevgili kamera arkası ekibimiz ve sevgili sunucumuz, moderatörümüz Eren. Eren, var mı sorularımız, konularımız, muhabbetlerimiz? Bugün hafta, bugüne dair, bu haftaya dair neler var ya da öyle diyeyim.
Bu haftaya dair yine e, YouTube'dan gelen soruları cevaplayacağız hocam.
Gelmiş mi YouTube'a sorular?
Evet, YouTube'a gelen sorularımız var.
Oh iyi.
Onları cevaplayacağız hocam.
Tamam.
E, nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum Eren'cim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Teşekkür ederim.
Ha böyle şöyle ama ya bir halimizi hatırımızı sor öyle. Selamünaleyküm deyip programa başlıyor ya. Soruya başlıyor.
Na- Hocam nasıl gidiyor antrenmanlar salonların açılmasından sonra?
İyi iyi, güzel gidiyor. Şimdi yaptım antrenmanımı, bitti. Sizden önce antrenmanımı yaptım, hallettim. O haftanın beşinci antrenmanıydı. Ee, yarın bir antrenman daha yaparım. Bu haftayı kapatırız işte. Haftada altı gün.
Evet. Nasıl bir yol izliyorsunuz hocam?
Ben şahsen kendi antrenmanlarımda yani çok böyle yoğun e, işte mesela pandemiden sonra haftada iki kere, üç kere her kas grubunu çalıştırıyordum ama şimdi artık rutinime bindim. Kaybettiklerimi de kazandım. Normal maksimum ulaşabileceğim noktaya ulaştım. Şimdi bu saatten sonra ben zaten mentalite olarak kendi üzerime çok böyle bir şey katamayacağım için böyle haftada her kas grubunu iki falan çalıştırmıyorum. Sert çalıştığım dönemlerde haftada bire düşünüyorum. Şu anda da sert çalıştığım bir dönemdeyim. Yani e, gerekli konsantrasyonu, zihin konsantrasyonunu sağlayabiliyorum. Fiziksel olarak da kendimi şu an yeterli hissediyorum. Böyle yediğim içtiğimi falan da e, bayağı önem gösteriyorum, özen gösteriyorum. O nedenle çok sert antrenmanlar yaptığım için haftada bir. Yani genelde benim e, split programım, bölünmüş programım şu oluyordur. Ben niye sana bakıyorum sab- Ben niye sana bakıyorum sabahtan beri ya? Beni böyle şey yaptın, hipnotize ettin ha. Ben kameraya bakmak yerine bunu düzeltemiyorsunuz değil mi videoda?
Estağfurullah.
Ha? Niye onu her şeyi yapıyorsunuz ya? Benim dediğim virgüle kadar kesiyorsunuz. Bunu, bunu düzeltemiyor musunuz? Açıyı böyle çevirsek olmaz mı? Olmuyor lan, öyle bir teknoloji yok mu? Vay yani hani lan dijital çağa geçiyorduk, hani bir şeyler oluyordu. Daha şunu bile yapamayan dünya bir de dijital çağa geçmekten bahsediyor. Neyse, e, ne diyordum? Ondan sonra verdim ayarı Eren. Ulan unutturdunuz, lafımı unutturdunuz ha. Ha, split sistem. Haftanın ilk günü göğüs, ikinci günü sırt, üçüncü günü bacak, dördüncü günü Omuz, beşinci günü biceps triceps, altıncı günü de opsiyoneldir. Ya hissettiğim, istediğim e, bir kas grubunu çalıştırırım ya böyle bir keyifli bir antrenman, partner eşliğinde bir keyifli antrenman ya da sadece deadlift günü yaparım. Genelde benim yıllardır antrenman mantalitem budur. Ama eğer ki çalışma şiddetini şu andaki kadar yüksek tutamazsam herhangi bir ortopedik rahatsızlığım olur, eklemlerimde ağrı olur ya da gerçekten yoğun iş dönemine girerim, e, antrenmanlara yeterli şiddeti uygulayamayacağımı düşünüyorsam haftada iki kas, e, bir kas grubunu haftada iki kere çalıştırırım. Yani üçe bölünmüş split. Bu da ne olur? Atıyorum yani e, itme çekme programı gibi hafta göğüs omuz triceps bir gün, sırt biceps bir gün, ertesi gün bacak gibi ya da göğüs biceps bir gün, sırt triceps bir gün, ertesi gün omuz bacak gibi şeklinde de böyle biliyorum. Genelde mantalitem yıllardır aynı, değişmiyor. Çok basit, tekrarlıyorum. Sert girdiğim zamanlar haftada bire düşürüyorum. Eğer ki yoğun bir hacim programı yapmak istersem ve şiddeti düşüreceksem de haftada ikiye çıkıyorum.
Süper hocam. Teşekkür ederiz bu bilgileriniz için.
Hı. Rica ediyorum.
Şey de yapabiliriz hocam istersen. Oraya da geçebilirim.
Ha oraya geç. Sen niye buraya geçtin, beni şaşırttın? Ben sürekli al. Utanmasa arkama geçecek ha. Arkamdan soru soracak. Şöyle de yapacak. Allah Allah. Ha, yavaş yavaş yakında şuraya oturacak.
Her hafta yaklaşıyor.
Buradan sunacak programı ha. İyi, hadi bakalım.
<laughs> Sağ ol. Ee, hocam istersen sorulara geçelim.
İsterim. Geçelim.
Pek istekli görmedim sizi hocam.
Yo oğlum, çok istekliyim.
Ha tamam hocam, süper. <laughs>
<laughs> Hadi.
Ee, hocam e, triceps eklem ve tendonlarım dirsek çok zayıf ve biraz zorlasam sakatlanıyor. Geçmesi için e, paça çorbası falan içsem iyi gelir mi?
Ay, programın seviye iyice düştü ha. Ulan <laughs> biz bu programa ilk ne, ne kadar bilimsel umutlarla başlamıştık değil mi? Şimdi paça çorbası içsem geçer miye falan döndü program ya.
Evet hocam.
Benim herhalde öyle bir imajım var lan. Vallahi ben öyle bir aura yayıyorum insanlara. İnsanlar beni görünce işte hocam kuyruk yağı sürsem iyileşir mi? Paça çorbası içsem geçer mi? Başka hocalara gidiyorum, bakıyorum başka hocalara yazılan sorulara hep böyle amino asit molekül formülünü falan soruyorlar. Bize gelince paça çorbası içsem geçer mi? Ya geçer inşallah. Bir de ona bir muska yazarız. <laughs> Tam olur. Ya şöyle söyleyeyim, ee, paça çorbası değil, her türlü sakatat ve eklem e, kapsülünü içeren gıda, istiyorsan iç, istiyorsan ye. Tabii ki kolajen muhteviyatı ve e, jelatin dediğimiz madde muhteviyatı bakımından zengin olduğu için bu tarz eklem rahatsızlıklarına iyi gelir. Ama bunun en önemli, e, yani bu rahatsızlığını gidermenin en önemli etkeni, birincil etkeni dinlenmedir. Yani olmazsa olması dinlenme. Yani dinlendirmediğin hiçbir ortopedik rahatsızlık, istiyorsan işte bilmem ne çorbası iç, istiyorsan bilmem ne supplement al, İstiyorsan bilmem ne jeli sür, geçmez. Önce dinlenme. Tamam mı? Bu protokolün başında budur. Bu işte RICE protokolü dediğimiz, daha sonra böyle e, polis protokolü dediğimiz protokolün başında başlıcası dinlenmedir. Akut dönemi geçireceksin. Akut dönemde zaten yüzde yüz bir dinlenme. Daha sonrasında da çalıştırmalı bir şekilde. Yani Ee, bir yandan fizik tedavisini sürdüreceksin, bir yandan da dinlenmeye devam ettireceksin. Eğer bunu yapmıyorsan bu eklem sakatlıklarından kurtulamazsın. Ama sana şunu söylüyorum, yıllardır kronik tendinitten muzdarip olan bir kişi olarak, artık kronikleşmiş bir tendon iltihabı olan bir insan olarak sana şunu söylüyorum. Kendini tanıyacaksın. Hangi açılarda triceps köküne, yani o tendonunun köküne en çok yük biniyor, en çok ağrıyı hissettiğin açılar ve eklem e, hareketleri neyse bunları bir kere programdan çıkartacaksın. Ve mümkün olduğunca programına e, hangi egzersiz kas grubu olursa olsun göğüste, omuzda, tricepste çok fazla ısındırarak başlayacaksınız. Bakın bu çok önemli bir konu. Gençler, e, vücut geliştirmeye yeni başlayanlar çok fazla böyle büyük ağırlıklara müzdarip olmadığı için eklem e, ısınmasına çok fazla önem göstermiyorlar. Çok rahat mesela yeni başlayan bir insan girer, işte kırk kilo bench ise kırk kilo bench'in altına girer, ısınmadan başlayabilir. Herhangi bir ağrısızlığı hissetmez. Ben mesela şu anda soğuk bir şekilde altmış kilo bench'in bile altına giremem. Yani çok fazla canımı yakar. Ama işte bu, bunu bütün programlarda tekrarlıyorum. Söylüyorum ki gerçekten bir faydam olsun. Yani eklemleri yeteri kadar ısıtmazsanız, eklem kapsülünü eklem sıvısıyla doldurmazsanız gerçekten bu kasınızı yeterli gerginliğe ve doluluğa sıvıyla ulaştırmazsanız gerçekten e, bu eklem rahatsızlıklarının hepsiyle ileride tanışırsınız. Çok net söylüyorum. O yüzden bol bol ısının. Mesela kol mu çalışacaksınız? Ben kol antrenmanıma şöyle başlıyorum. yüz tekrar bir push down'la başlıyorum. Bakın çok rahat. yüz tekrar bir push down, sonra elli tekrar bir push down ve bunlar böyle hafif değil. Gerçekten yüzüncü tekrara artık zor bela gelebildiğim hareketlerle. En düşük kiloya takıyorum saymadan, bazen süreyle. Yani trisepsimin gerçekten kanla dolması, eklemimin gerçekten ısınması için benim buna ihtiyacım var. Yoksa imkanı yok. Bir tekrar bile yapamam. Ve aynı şekilde göğüs antrenmanından önce de, omuz antrenmanından da böyle. Yani itme gruplarının hepsinden önce trisepsimi bu şekilde yoğun bir şekilde ısıtmak zorundayım. Ben bench press'e girmeden en az dört set, beş set ısınıyorum. Yani yoksa o trisepsimin ağrısına dayanamıyorum. Yani varsa işte arkadaş da bundan tendon iltihaplanması diyor. Bundan muzdaripse kesinlikle çok iyi ısınacak. Her kas grubunda özellikle yorsun. Yani triceps iyice yorulsun. Gerekirse elli kilo basma, kırk kilo bas, otuz kilo bas ama iyice yorgun bir şekilde gir. Onun dışında dediğim gibi bunun dışında sana her türlü ağrıya sebebiyet verecek eklem hareket açıklığına ve açılarına dikkat et. Onları programdan çıkar.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ediyorum.
Ee, diğer bir soruya geçiyoruz. Ee, antrenmanın verimsiz geçtiğini gösterir mi demiş hocam.
Ne?
Bir saniye hocam. Beslenme bazen iyi bazen kötü olsa bile antrenmandan sonraki günler kas ağrısı yaşamamak o antrenmanın verimsiz geçtiğini gösterir mi?
Yok. Kas ağrısı yaşamamak sadece senin e, gerçekleştirmiş olduğun bir adaptasyon. Mevcut şiddete vücudun adapte oluyor ve kas ağrısıyla karşılaşmıyorsun. Bu çok zaten olağan bir durumdur. Yani nadir olan kas ağrısıyla karşılaşmaktır. Yani her antrenmandan sonra kas ağrısıyla karşılaşmanız söz konusu olamaz. Ama şunu söylüyorum, yani mesela ben haftada bir gün e, bir kas grubu çalıştıran bir insan olarak atıyorum. Göğüs haftada sadece bir gün çalıştırıyorum. Göğüs kas grubunu ele alalım. Pazartesi. Pazartesiden pazartesiye çalıştırıyorum. Yani aradan bir hafta geçtiği için göğsün bir sonraki antrenmandan sonra tekrardan böyle hafif ağrıması normal. Çok normal.
Ama zaten bir kas grubunu haftada iki kere çalıştırıyorsanız onun kas kondisyonu ve toparlanması daha e, yetenekli, daha fazla olacağı için bu ağrılarla karşılaşmamanız çok normal. Ama haftada bir çalışıyorsanız ve o çalışmanızda da çok çok büyük bir şiddet uyguluyorsanız ertesi iki gün boyunca hafif bir ağrı, hafif bir sızlama gayet normal. Özellikle göğüste, özellikle bacaklarda. E, yani haftada bir bacak çalışan bir insan şiddetli bir bacak antrenmanı yaptığı takdirde üç gün o hafif sızıyı hisseder. Ama bu dediğim gibi işte ileri seviye kişilerde biraz daha çok sık görülen bir durum.
Evet hocam. Ee,
Ama e, tekrardan söyleyeyim, sorunun asıl cevabına gelelim. Böyle bir ağrı hissetmiyor olmanız sizin gelişmediğiniz manasına gelmez. Antrenmandan verim almadığınız manasına gelmez. Kasınızın kondisyonunun yüksek, toparlanma yeteneğinin yüksek olduğunun göstergesi de olabilir. Aynı şekilde buna keza gerçekten verimsiz bir antrenman yaptığınızın göstergesi de olabilir.
evet hocam, çok teşekkürler. Ee, bir diğer sorumuz.
Rica ederim.
Hocam bu konuda bir sürü araştırma var fakat hangisini ciddiye almalıyım bilmiyorum. Ee, sorum şu: setler arası ve makineler, hareketler arasında dinlenme süresi ne kadar olmalıdır?
Çok basit, şöyle söyleyeyim. Büyük hareketlerde dinlenme süresi biraz daha fazla olabilir. Büyük hareketler dediğimiz ne? Bench, squat, deadlift, bar rowing, leg press. Yani sadece makine olması o hareketi küçük bir hareket olduğuna şey yapmaz. Ya da Smith machine squat. İlla ki serbestte yapılması onu büyük hareket kılmaz, tamam mı? Yani işte çok eklemli hareketler dediğimiz, compound egzersizler dediğimiz hepsi çok fazla enerji talep eder vücuttan. Tamam mı? Çok fazla enerji talep ettiği için dinlenme süresi basılan, kaldırılan kilo miktarına göre doğru orantılıdır ve artmalıdır. Yani adam şimdi beş yüz altı yüz kilo leg press'e takıyor. Tabii ki bunda otuz kırk beş saniye dinlenmeyeceksin. Yani altı yüz kilo beş yüz kilo leg press'ten çıkan bir adamın toparlanma süresi tabii ki yavaş olacak. Ya da adam yüz elli kilo squat basmış. E tabii ki bir sonraki egzersizi otuz kırk beş saniye sonra geçemezsin. Böyle rakamlar yoktur. Bu tarz bakın ben tekrarda da içgüdüsel davranırım. Dinlenmede de. Eğer ben bench press'ten çıkarım. Yani tutup da görüyorum öyle kronometre tutan adamlar falan var ya. Yani yapın tamam, bu iş sizi motive ediyorsa ama bana çok şey geliyor. Yani bu işi böyle çok rakamlara, sayısal değerlere böyle hapsetmek, sıkıştırmak, böyle kurallar, kaideler kitabına göre yapmak bana gerçekten işin doğasına ve felsefesine çok tezat geliyor. O yüzden ben böyle dakika makka tutmam. Yani bench press'ten çıkarım. Zaten nefes nefese çıkarım. Bir kere nefesin toparlanacak, yerine geleceksin. Tamam mı? Vücudun soğumayacak. Bakın en böyle dikkat etmeniz gereken nokta bu. Vücudun soğumayacak. Tamam mı? Kan e, tekrardan mevcut kas grubuna itilmiş olan kan tekrar o kas grubundan çekilmeyecek. Kolay kolay zaten çok uzun beklemezsen çekilmez de. E, vücudun sıcaklığını, gücünü kaybetmeden bir sonraki sete girebilmek hedef. Önemli olan bir sonraki sette de performansı bir kaldırış yapabilmek. Sen sırf otuz saniye dinlenebilmek uğruna o performansından feragat ediyorsan büyük egzersizde bence bu hatadır. Çünkü büyük egzersizde önemli olan kaldırılan kilo miktarıyla yapılabilen tekrar sayısının çarpımı. Bu büyüklük senin büyüklüğüne yansıyacak işte.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ediyorum.
Hocam bir diğer sorumuz, e, az önce de, de değindiniz. Smith Machine'da squat yapmak hakkında ne düşünüyorsunuz? Serbest squat'ın daha iyi olduğu bir gerçek fakat salonumda yok, yapamıyorum maalesef.
Ya hiç önemli değil. Yani e, gerçekten vücut geliştirmede bir işte en büyük avantajlarından budur. Bir egzersiz diğer bir egzersizin çok rahat alternatif olabiliyor. Yani merak etmeyin, e, serbest squat'la yapamadığınız zaman Smith Machine'le elde ettiğiniz gelişim ondan çok çok farklı olmayacak. Yani serbest squat'tan çıkan adamın bacakları böyle filan, Smith Machine'den çıkan adamın bacakları zayıf değil. Sen Smith Machine squat'ı nasıl yaptığına bağlı. Ben geçen programlardan birinde söylemiştim. Dorian Yates, altı kere mister Olympia. Bence vücut geliştirme tarihinin gelmiş geçmiş en önemli figürlerinden, belki de en başarılı adamlarından bir tanesi. Ee, kesinlikle Smith Machine squat'ın normal squat'tan çok daha faydalı olduğunu söylüyor. Yani şimdi bana istediği kadar Ahmet Hoca böyle desin, Mustafa Hoca böyle desin. Yani tabii ki herkes kendi tecrübesine göre konuşuyor. Ben demiyorum ki Ahmet Hoca, Mustafa Hoca yanlış söylüyor. Ama tutup da bunu ayetmiş gibi serbest squat en iyisi, Smith Machine squat kötüdür diyemezsin. Neye göre? Yani beş senelik tecrübene göre mi? Hadi on senelik tecrübene göre mi söylüyorsun? Ya da bilmem ne yapılan bilimsel araştırmaya göre mi söylüyorsun? Adam, yani dünyanın en iyi bacaklarına sahip adamlardan biri diyor ki Smith Machine squat bence serbest squat'tan göre çok daha iyidir. Ve sadece kendi tecrübesine göre de söylemiyor. Yani bunu bilimsel verilere dayandırarak da anlatıyor. Kendi açıklaması da var. Tamam mı? Yani zaten quadriceps odaklı bir çalışma içerisindeysen Smith Machine zaten serbest squat'tan daha iyi. Serbest squat'ın bence en büyük avantajı, serbest squat genel vücudu büyüten bir egzersiz. Sadece bacak için düşünmeyin. Genel vücudu. Çünkü öyle bir büyük bir basınç var ki bir kere o kiloyu öne arkaya gitmesini engellemek için bütün vücudunu komple aynı anda sıkmaya çalışıyorsun. Yani ıkınıyorsun. İç basıncını ne kadar arttırırsan zaten buna tepki olarak vücudun da genel olarak büyüyecektir. Yani serbest squat'la kalçalarında, hamstringlerinde, erector spinanda, hatta sırtında çok iyi çalışır. Karnın da çok iyi çalışır. Smith Machine'de bunlardan biraz daha yük azalmış olur. Öyle düşün yani.
Ee, yine omuz sakatlıkları ile ilgili bir soru var hocam.
Tamam.
Ee, hocam omzumda e, supraspinatus distal tendinit oluşmuş ve yüksek oranda ödem varmış.
Hı hı.
Ee, bir sürü ilaç kullandım, fizik tedavi hareketleri yaptım, geçmiyor. Bu konu hakkında bir bilginiz var mı?
Ya bir kere şimdi fizik tedavi hareketleri yaptıysan neye göre yaptın? Bunu bir kere hekim kontrolünde yapacaksın. Yani bu hekimin seni yönlendirmesi gereken bir konu. Ben e, genelde bu tarz konularda tekrardan söyleyeyim. Yani ortopedik konularda tavsiye ve tedavi yöntemi size önermem. Kendi tecrübelerimi söylüyorum. Yani rotator cuff sakatlıkları bunların en e, başlıcalarından biri de supraspinatus tendonunun iltihaplanmasıdır. Önceki programlarda da değinmiştik zaten üstüne. Supraspinatus tendonu iltihaplandığı zaman Ben şöyle söyleyeyim, nacizane kendi tecrübelerimi aktarayım. Kendi öğrencimin böyle bir şey başına geldiği zaman mümkün olduğunca ilk etapta başüstü egzersizlerden kaçınırım. Ee, olabildiği zaman her zaman zaten yöntem bellidir. Yani belli bir açıda size ağrı ve sızı olarak dönüyorsa, yani ağrı sinyali geliyorsa bunu çok iyi değerlendirin ve kesinlikle o hareketi yapmayın. Bu şekilde vücudu gözlemleyerek bir şekilde çalışmaya devam edeceksiniz. Yani supraspinatus tendonunun iltihaplanmasını arttıracak en büyük etken, tekrardan söylüyorum, başüstü her türlü pres ve baş üstünden pull down'lar. Yani wide grip pull down, behind neck pull down zaten mahveder orayı. Behind neck press, yani ense arkasına press dediğimiz omuz presler ya da her türlü overhead press, yani başüstü press buraya biraz e, olumsuz anlamda etkiler. O yüzden bunları programımızdan çıkartın. Tekrardan söyleyeyim, mümkün olduğunca dinlendirin. E, eğer ki doktorunuz önerdiyse belki bir antiinflamatuar analjezik e, ilaç tedavisine de başlayabilirsiniz.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ediyorum. Evet, bu haftalık programımız bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz e, beğen butonuna basabilirsiniz. Bunun dışında eğer ki video ile ilgili yorumlarınız varsa ve bir sonraki haftaya gelmesini istediğiniz sorular varsa bu videonun da altına yorum şeklinde bize iletebilirsiniz. Bir sonraki haftaya kadar hepinize sevgiler, saygılar.
Yeah.